Herkese merhaba. Versus'un ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün ilk bölümden farklı olarak ilk bölümde atletizm işlemiştik. Bugün taekwondo konuşacağız. Bahri Tanrıkulu, Steven Lopez.
Evet, bugün kulvar değiştirdik.
<laughs>
<laughs> Branş değiştirdik. Cidden Taekwondo'nun iki simge ismini konuşacağız bugün.
O zaman şöyle hemen e, başlayalım. Bugün yine heyecanlıyız. İlk bölüm gibi çok istekliyiz. Güzel bir içerik hazırladığımızı düşünüyoruz. Bahri Tanrıkulu, Steven Lopez konuşacağız dediğimiz gibi. Bahri Tanrıkulu bin dokuz yüz seksen Ankara doğumlu.
Hı hı.
Şu anda da Taekwondo Federasyonu Başkanı. Avrupa Dünya Şampiyonası eski bir milli sporcu aslında. Ben tabii hani kimimizin yaşı yeter yetmez bilemiyorum ama ben izleyen şanslı kişilerden biriyim. Öyle olduğumu düşünüyorum. Olimpiyatlarda tabii ki özellikle iki bin dört iki bin sekiz, birazdan zaten onlardan da bahsedeceğiz.
Hı.
Hem kendine olan güveni hem tekniği, yarışı ben çok keyifli ve heyecanla takip ediyordum. Çok sevdiğim bir sporcudur benim. Avrupa Dünya Şampiyonu olduğundan bahsettim.
Evet.
Tabii bir de olimpiyat altın alıp o büyük üçlemeyi yapabilirdi. Buna da çok yaklaşmıştık aslında. Hani çok kıyısından kaçtı diyelim.
Evet, çok ufak bir farkla.
Bu kısımlara ilerleyen dakikalarda değineceğiz. Biraz aslında ben hayatına, biraz kariyerine girelim istiyorum Ozan.
Hı hı.
Bahri Tanrıkulu Diyarbakırlı sporcu, hatta tekvandocu bir aileden geldiğini söylememiz mümkün. Kardeşleri Azize ve Tunç, başta Azize ve Tunç, Çağrı da olmak üzere aslında hepsinin yolu tatami'den geçti diyebiliriz.
Hı hı. Evet.
Hatta eşi Tina Morgan'ın da Avustralyalı şampiyon bir taekwondo sporcusu olduğunu söylememiz mümkün.
Hı hı.
Onu da söylememiz gerekiyor. Ayrıca eşi iki bin sekiz Çin Olimpiyatları, Pekin Olimpiyatları'nın beşincisi. Yani bu da bence önemli. Bahri'ye dönecek olursak aslında Bahri'nin ilk sahneye çıkışı bin dokuz yüz doksan sekiz Avrupa Şampiyonası.
Hı hı.
altmış yedi tüy siklette, altmış yedi kiloda yarışıyor o gün ve bronz madalya kazanıyor. İlk önemli çıkışı. Bronz madalya kazanması ilk Avrupa Şampiyonası'nda bence çok önemli. Bunun arkasından ilk büyük arenası olarak nitelendirebileceğimiz ise bin dokuz yüz doksan sekiz Dünya Şampiyonası. Dünya, bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuz Dünya Şampiyonası'nda yetmiş sekiz kiloda yarışıyor. Siklet değiştiriyor ve yetmiş sekiz kiloda yarışıyor. Burada da Güney Koreli rakibi Yang Yong Oh'ya yenilerek gümüş madalya kazanıyor. Aslında ilk Dünya Şampiyonası'nda da finale çıkmış oluyor.
Hı hı. Evet. Taekwondo'nun doğduğu yerden birisiyle mücadele ediyor ve ikinci oluyor.
Evet, yıllarca <laughs> hala hatta devam ediyor aslında bu önemli başarılar diyelim Kore adına.
<laughs> Evet. Hı hı.
Burada eleniyor ve gümüş madalya kazanıyor. İlk Dünya Şampiyonası, bir Avrupa'da bir madalya, bir bronz madalya, dünyada bir gümüş madalya ile aslında kariyerine başlıyor Bahri Tanrıkulu.
Hı hı. Spora başlaması da sağlık sorunu nedeniyle oluyor. Zayıf bir bünyeye sahip olduğunu söylüyor doktorlar Bahri Tanrıkulu'nun. Bu doktorun tavsiyesi üzerine de tekvandoya başlıyor ve bu sporu sevmeye başlıyor ve ilerlemeye karar veriyor. Zaten kardeşleri de onu rol model alarak bu sporun içine girmiş oluyorlar. Ben de o zaman madalyonun diğer yüzüne <laughs> geçiş yapayım. Steven Lopez. Onun da aslında ailesi benzer bir şekilde Onun da kardeşleri tekvandocu. Hatta beraber katıldığı şampiyonalar, olimpiyatlar da var. Nikaragualı göçmen bir aileden geliyorlar. Geliyor Steven Lopez ve kardeşleriyle beraber ailesinin garajında başlıyorlar aslında. Babasının hazırladığı. Ailesinin garajında bu sporu yapmaya başlıyorlar ve
Başka, aslında başka branşlarda böyle hikayeler, kariyerin böyle başlangıçlarını duyuyoruz ama hani Taekwondo'da ben ilk kez aslında burada duyduğumu söyleyebilirim yani.
Hı hı.
Bilmiyorum tabii, elbette başkaları olabilir.
Evet ya, o aile garajından olimpiyatlara uzanan bir yol diyebiliriz kısacası da. Steven Lopez'in ise iki tane olimpiyat şampiyonluğu var ve gençliğinde katıldığı Pan Amerikan ve Dünya şampiyonalarını söyleyebiliriz.
Hı hı.
On, oralarda altın madalyalar, işte dereceler elde etti.
Evet, tabii Amerikalı olduğu için farklı arenalarda yer aldı.
Evet, Avrupa Şampiyonası'nda göremiyoruz onu. <laughs> Pan Amerikan ve Dünya'da görüyoruz.
Peki ilk büyük arenası, ilk dünya şampiyonası o zaman
Hı hı. Dünya Şampiyonası bin dokuz yüz doksan altı V T F Dünya Gençler Şampiyonası'nda onu aslında görüyoruz, onu kazanıyor. Ve aslında ilk isim yaptığı yer Sydney iki bin Olimpiyat Şampiyonluğu.
Avustralya.
Orada altmış yedi kiloda yarışıyor ve kazanıyor altın madalyayı. iki bin dörtte de siklet değiştirerek seksen kiloya çıkıyor. Son olarak da eklemek istediğim Steven Lopez adında iki bin on yedide Avrupa Şampiyonası'nda asistan koç olarak yer alıyor. İtalya'nın asistan koçu olarak iki bin on yedi Avrupa Şampiyonası'nda yer alıyor. Böyle.
Aslında müsaadenle ben araya şunu söylemek istiyorum.
Hı hı.
Tabii sen bahsettin ama burada bence şey de önemli Lopez adına. iki bin Sydney Olimpiyatlarından sonra aslında iki bin birde, yani ilk büyük arenası, senin bahsettiğin o tabii ki gençler şampiyonaları hariç tabii ki.
Hı hı.
Sydney Olimpiyatlarından sonra bir de iki bin birde Jeju'da Dünya Şampiyonası'na aslında katılıyor.
Ha, evet.
Deyim yerindeyse tacıyla orada bir daha bir sahneye çıkıyor aslında. Yani hem iki binde Sydney'de şampiyon oluyor hem de ardından Dünya Şampiyonası'nda da yeniden sahneye çıkıyor ve yirmi üç yaşta çok kolay bence elde edilecek başarılar değil aslında.
Evet. Hı hı.
Yani hızlı ve altından bir giriş yapıyor diyebiliriz.
Evet. <chuckles>
Hatta burada Dünya Şampiyonası'nda aslında kolay değil çünkü bu ikilemeyi yapmak Danimarkalı rakibi de ki Avrupa altını ve bir dünya gümüş madalyalı o sırada Dünya Şampiyonası'nda Lopez kazanırken. Burada biraz hani biraz hayatlarına, biraz kariyerlerine giriş yaptık ama rekabetlerinden biraz hangi aslında arenalarda yer aldığından biraz detaylı bahsedebiliriz bence.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bahri Tanrıkulu hem Avrupa hem dünya hem olimpiyatlarda aslında üç büyük e, arenada yer alıyor.
Hı hı.
Başta söylediğimiz gibi olimpiyatta tabii ki orada bize altın gelmedi ama maalesef orada da önemli kritik maçlar oynadı.
Hı hı.
Ondan yine ilerleyen dakikalarda bahsedeceğiz. Avrupa'da on bir Avrupa derecesi var Bahri Tanrıkulu'nun.
Hı hı.
dokuz dünya derecesi var e, ve bu dokuz dünya derecesinin üç tanesi şampiyonluk, üç altın madalyası var. Yıllarca milli takım kaptanlığı yaptı zaten.
Hı hı.
Olimpiyatlarda ise iki bin dört Atina, iki bin sekiz Pekin'de yarıştı, iki bin on iki Londra'da yer aldı ve iki bin on iki tabii istediğimiz gibi sonuçlanmadı. iki bin dört ve iki bin sekizden daha farklı oldu. Çünkü iki bin on ikide kolunda bir kırık yaşadı.
Hı hı.
Kırık kolla aslında mücadele etti Bahri Tanrıkulu. O da tabii istediği sonucu alamadı orada.
Evet ama olimpiyat kariyerini beşinci olarak, olimpiyat beşincisi olarak bitiriyor orada da. Bu sonuçta olimpiyat kariyerini noktaladığı sonucu oluyor aslında. Yani madalyayla olsa daha güzel olurdu ama bence olimpiyatlara katılmak da böyle büyük bir başarıdır yani.
Evet. üç olimpiyat üst üste gerçekten önemli.
Evet.
Arada tabii şundan da belki bahsetmemiz gerekebilir. Taekwondo'nun aslında olimpiyatlardaki bir kısa hikayesi demek mümkün buna sanırım.
<laughs>
Taekwondo ilk kez bin dokuz yüz seksen sekiz Seul Olimpiyatlarında ve Barcelona bin dokuz yüz doksan ikide aslında bir gösteri sporu olarak yer alıyor programda. Atlanta bin dokuz yüz doksan altıda aslında olimpiyatlardan çıkarılıyor. Sydney Avustralya Olimpiyatlarında yeniden dahil ediliyor programa. Güreş ve bizim e, burada bir e, övgü ben e, Türklere, yani Türkiye'ye aslında bize bir övgü atfetmek istiyorum. Güreş ve halterden sonra en çok madalya kazandığımız branş taekwondo.
Evet.
Gerçekten e, yıllarca önemli başarılar elde ettik. iki binden itibaren e, günümüz iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatlarına kadar her olimpiyatta mutlaka madalyamız var taekwondo'da. Hem kadınlarda hem erkeklerde bakarsanız. iki bin, iki bin dört, iki bin sekiz, iki bin on iki, iki bin on altı, iki bin yirmi ve bu sene bu yaz tamamladığımız Paris iki bin yirmi dört Olimpiyatları. Şunu bir e, belki eksik olarak söyleyebiliriz. Son yıllarda tabii son bu iki üç olimpiyatta biraz bu yıllardır süregelen başarımızdan biraz geride kaldığımızı, biraz beklentinin aslında altında kaldığımızı, her zamanki performansımızın gerisinde kaldığını, kaldığımızı belki söylemek mümkün. Şahsi olarak ben ekstra şunu <laughs> eklemek istiyorum burada. Ozan, senin, senin de bundan aslında haberin yok. Bahri Tanrıkulu gibi aslında arkadan gelen Servet Tazegül, kendi kardeşi yine Azize Tanrıkulu. Servet Tazegül'ün de yine arkasından gelen şu an Servet Tazegül onun hocası zaten Hakan Reçber. Onlar da devamında bize çok güzel, çok önemli e, madalyalar aslında kazandırdı. Onu da söylemeden geçmeyelim derim ben. iki bin dört Atina, Ozan biraz sen bize istersen bahset.
Evet, iki bin dört Atina bu ikilinin karşılaştığı, yani dövüştüğü ilk yer. İlk defa finalde karşılaşıyorlar ve seksen kilo kategorisinde, yani daha önceden dediğimiz gibi finale kalan iki sporcu oluyor ve üç sıfır Bahri Tanrıkulu maalesef yeniliyor ve bunun sonucunda da gümüş madalyayı kazanıyor.
Evet.
Maçtan biraz bahsedeyim. Steven Lopez üç roundda da e, ofansif bir tekmeyle puan alıyor. E, Bahri Tanrıkulu da ilk roundda bir defansif bir tekmesi var. Onunla zaten bir öne geçiyor. Ve toplamda aslında iki puan alıyor Bahri Tanrıkulu. Fakat ceza kesintisinden dolayı iki puanı kesiliyor ve üç sıfır bitiyor.
O zaman ceza puanları alması gerçekten çok kritik olmuştu. Yani sonrasında aslında tam böyle kıyısından döndüğümüz aslında bir sonuç.
Evet. Ya bir de e, Bahri Tanrıkulu burada defansif tekme atıyor. Aslında daha çok kolundaki kırıklıktan dolayı da defansif bir oyun sergiliyor Lopez'e nazaran.
Evet. Kır-, kırık kolla yarışması Bahri'yi o zaman gerçekten çok zorlamıştı.
Evet ya zaten bir günde olduğu için bu karşılaşmalar, bir günde yaptıkları için cidden onun için zor bir karşılaşmaydı.
Ben biraz Pekin, iki bin sekiz Pekin Olimpiyatlarından bahsedeyim istersen.
Hı hı.
Aslında burada şimdi sen hani tabii Lopez'i de bize anlattın ama Lopez'in aslında bin dokuz yüz dörtten beri ilk kez bir aileden üç kardeş, üç aile üyesi birden olimpiyatlarda aslında ilk kez yer alıyor. iki bin sekiz Pekin Olimpiyatlarında.
Hı hı.
Tabii bu yıl şunu da o zaman çok şikayetler olmuştu. Ben kendim de izlediğimde ekrandan hatırlıyorum.
Hı hı.
Tartışmalar yaşanmıştı. Hakemler ve puanlamalardan şikayetler vardı o dönem ve hani Bahri açısından da Bahri ve Lopez'in karşılaşması açısından da bahsettiğimiz gibi puanlamalardan, o maçların kritiklerinden o zaman çok tartışmalar çıkmıştı.
Hı hı.
Tabii biz gelelim asıl manşetimize.
Evet.
Lopez aslında iki bin dördü tekrarlamak ister gibi yine finali Bahri ile yapmak istediğini söylüyor.
Hı hı.
Karşısında yine Bahri'yi arıyor aslında. Şunu da eklememiz gerekiyor. Kardeşi Lopez'in kardeşi Diana ve Azize Tanrıkulu aynı kiloda yer alıyor olimpiyatlarda.
Hı hı. Evet.
Bu da önemli bir detay. Birbirlerini aslında uzun süredir tanıyan bir ikili Bahri Tanrıkulu ve Steven Lopez.
Hı hı.
Lopez Bahri'yi isterken dünyanın en iyilerinden biri, de, biri demeyi de ihmal etmiyor. Bu da bence çok özel, hani bu rekabeti ve hani Bahri'yi ne kadar aslında Bahri ile oynamaktan, onunla maç yapmaktan ne kadar zevk aldığını da aslında bence gösteren bir Kesinlikle.
Evet. Hı hı. Evet. Ona duyduğu saygıyı da gösteriyor aynı zamanda.
Burada tabii konuşmasında bunu şöyle söylüyor.
Hı hı.
Bahri ile umarım finale kadar karşılaşmayız. Finali yine Bahri ile oynamak isterim diyor. Ee, burada tabii finale, hani finale kadar çıkacağından emin ve karşısında da Bahri Tanrıkulu'nu istiyor doğal olarak.
Evet. <chuckles> Biraz şomazlık yapmış ama. <chuckles> Hı hı. Peki sonra ne oluyor?
Bu da çok, bu da çok önemli, çok kritik. Ama tabii iki bin sekizde burada arada şunu söylemek gerekiyor bu maçla ilgili.
Hı hı.
iki bin sekizde iki bin dörtteki gibi olmuyor senaryo maalesef. Son on altı turunda aslında karşılaşıyor Steven Lopez ve Bahri Tanrıkulu. Maalesef ki Bahri Tanrıkulu üç sıfır yeniliyor. Aslında burada da ben yanlış hatırlamıyorsam iki bin dörtteki gibi bir puan silme cezası olduğu için üç sıfır kaybediyor Bahri Tanrıkulu.
Hı.
Son on altı turunda Lopez'e kaybederek iki bin sekiz Pekin Olimpiyatlarına veda ediyoruz. Lopez bir röportajında şunu diyor daha sonra. Bahri sakatlığının, ben dahil iki bin dört ile ilgili olan tabii oradaki sakatlığından, ben dahil herkes tarafından bilinmesini istedi.
Hı hı.
Benim de baldırımda sakatlığım vardı fakat sakladım. Bahri'nin sakatlığı olmasa da sanırım sonuç farklı olmazdı diyor. Şimdi bir saniye, ben burada biraz <laughs> konuşmak istiyorum müsaadenizle.
<chuckles> Sahne senin.
Bir e, Türk olarak belki birazcık damarlarım <laughs> burada hareketlenmiş olabilir, duygularım.
<chuckles>
Yani şimdi biraz önce bahsettik maçın detayından da. Bir kere kesinlikle Lopez'e bugünden katılmadığımı söylemek istiyorum. O zaman da öyleydi. En iyi olmak istiyorsan en iyilerle oynaman gerekiyor diye düşünüyorum hocam.
Kesinlikle.
O kadar da değil.
<laughs> <chuckles>
O kadar da değil lütfen. Hani sonuç farklı olmazdı falan. Kesinlikle katılmıyorum. O kadar da değil. Bahri Tanrıkulu'nun da sonuçta oraya kadar gelen bir süre gelen bir kariyeri var zaten. Tabii.
Ve formunun en yüksek dönemi de diyebiliriz aslında yani.
Kesinlikle öyle. Burada tam olarak senin söylediğin yerden bir bağlamak istiyorum müsaadenle.
Hı hı.
Aslında Bahri Tanrıkulu yaşarken efsane oldu dememiz mümkün. Çünkü neden? Dünya Taekwondo Federasyonu gelmiş geçmiş en başarılı Sporcu listesinde Bahri Tanrıkulu'nu dördüncü olarak gösteriyor. Ve daha o sırada, yani dediğim gibi yani kariyeri, aktif kariyeri aslında zaten orada devam ederken oluyor bu.
Evet.
Birinci sırada elbette Lopez var. İkinci sırada Chung Kuk Hun var. İsmini doğru telaffuz ediyor, edemiyorsam kusura bakmayın lütfen. Üçüncüsü Hadi Sai.
Hı.
Dördüncüsü belirttiğimiz gibi Bahri Tanrıkulu zaten. Aslında bu o dönem iki bin dokuzda oluyor. Bahri aktif kariyerine devam ederken rakipleri o sırada ikinci olan ve üçüncü olan rakibi bıraktığı için ikinciliği de hedeflediğini söylüyor hatta daha sonra Lopez'in ardından.
Hı hı.
Yaşarken de bir efsane olduğunu söylemiş olalım buradan. Tabii şimdi ikisinin hem hayatlarına hem kariyerlerine hem rekabetlerine değindik.
Hı hı.
Steven Lopez ve Bahri Tanrıkulu'nun. Güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Senin başka ekleyecek notun var mı Ozan?
Ee, ekleyecek aslında bir tane var. Sen de tam şeye değinmişken Pekin'de Lopez ailesi madalya kazanan ilk aile olduğunu, üç kişi katıldığını söylemiştin.
Hı hı. Evet. Bir aileden.
<laughs> Evet. Aslında iki bin beş Madrid Dünya Şampiyonası'nda üçü de birden altın madalya alıyor.
Hı hı. Bahri'nin, Bahri'nin katılmadığı tek şampiyon olduğunu söylememiz gerekiyor.
<laughs> Evet, üçü de altın madalya kazanıyor. Yani böyle tarihe geçen bir aile var karşımızda da. Öyle, benim de söyleyeceklerim bu kadar. Ç-, e, cidden Taekwondo'nun iki simge ismini burada konuk ettik. E, hikayelerini dinledik. Nasıl başlamışlar, nasıl devam etmişler. E, benim söyleyeceklerim bu kadar.
Ben tabii şimdi ilk bölümü yaptık. Ee, ikinci bölümde de hem bir Türk sporcu Bahri Tanrıkulu ve Amerikalı rakibi Steven Lopez'in rekabetini konuştuk. İlk bölümden bu yana ikinci bölümde güzel, e, her geçen zamanda, her geçen bölümde daha iyi, daha keyifli, sizin de merak edeceğiniz içerikler hazırlamaya çalışacağız.
Hı hı.
İlk bölümde söyleyememiştik. Ben bu bölümde e, nacizane belirtmek istiyorum. Biz hem bu videoyu, bu içeriği hazırlarken aslında bize yardımcı olan, destek olan ekip arkadaşlarımıza teşekkür etmek istiyorum ben. Hem Özer'e hem kurgumuzu yapan Umut'a teşekkür edelim.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, size teşekkür edelim bizi izlediğiniz için, e, bizimle olduğunuz için.
<laughs>
Bizi izlemeye devam edin, heyecanımıza ortak olmaya devam edin lütfen. Videolarımıza yorum yapmayı, e, beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.